C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Konya Akşehirlidir. Dedesi Seyyid Mahmud Hayrani'dir ve Kureyşan Ocağı'na mensuptur. Seyyid Mahmud Hayrani, Mevlana ve Hacı Bektaş'la birlikte Anadolu'nun İslamlaştırılması için çalışmış, daha sonra yine bu amaçla Seyit Mahmud Hayrani Vakıf ve Zaviyesini kurmuştur. Konya'ya geldikten sonra bir süre Mevlana ile birlikte Selçuklu Devleti'ne hizmet eden Seyyid Mahmud Hayrani'nin türbesi Akşehir'de Sultan Dağı'nın eteğindedir ve hacca giden Müslümanlar türbesini ziyaret edip dua ederler. Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid'in naaşı önce evladı Resul soyundan gelen Seyyid Mahmud Hayrani'nin türbesinin içine defnedilmiş. Bursa'ya defnedilmesi yolunda vasiyeti olduğu anlaşılınca sadece iç organları orada bırakılmış, naaşı Bursa'ya defnedilmiştir. Seyit Mahmud Hayrani'nin dedesi bin yüz kırk bir doğumlu Seyyid Şeyh Mahmud-u Kebir künyesiyle tanınan Hacı Kureyş, Harran bölgesindeki Hısnı Mansur, Adıyaman beldesinde yaşamıştır. Türbesi Gaziantep Yavuzeli ilçesine bağlı Kayabaşı köyündedir. Türbesinin yanında Kureyşan Ocağı'ndan otuza yakın kişinin mezarı vardır. Burada metfun Kureyş şanlıların mezar taşlarında Selçuklu motifleri mevcuttur. Hacı Kureyş lakabı daha sonra başka Kureyşan Ocağı mensupları tarafından da kullanılmıştır. Başka bir Hacı Kureyş'in türbesi de Sayın Kılıçdaroğlu'nun memleketi Tunceli Nazımiye ilçesi Zeva köyünde bulunmaktadır. Zeva köyü adını Seyit Mahmud Hayrani Zaviyesi orada kurulu olduğundan zaviye kelimesinin kökeni olan Zeva, katladı, gizledi fiilinden yapılan ismi fail müennes kelimesinden almıştır. Orta Asya ve Horasan'da başlayan kuraklık ve Moğol istilasından sonra Türkistan'ın Lolan bölgesindeki Kureyşan aşiretlerinden Lolanlılar, Eretna Beyliği'nin hakim olduğu Anadolu'ya göçmüşlerdir. Ertena, Seyitler, Ertena, Ertena Beyi Alaaddin Ertena, Kureyşan Ocağı'nın kurucusu Hacı Kureyş Baba'ya mürid olmuştur. Kureyşanlı Seyitler Konya, Akşehir ve eski Karaman eyaletinde yoğun olarak yaşamaktaydı. Bu durum Nakibül Eşraf defterlerinde kayıtlıdır. Halaçoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun mensup olduğu Kureyşan Ocağı'nın Oğuzların Bozok kolunun Beydili boyundan gelen Türkmenler olduğunu kaydeder. Köprülü, Seyit Mahmud Hayrani Vakfiyesi'nde Nasrettin Hoca'nın imzasının olduğunu, Hayrani'ye intisap etmek için Sivrihisar'ın Hortu köyündeki imamlığını bırakarak Akşehir'e geldiğini belirtir. Osmanlı döneminde Karaman Eyaleti, Konya Sancağı ve Akşehir'de Seyit Mahmud Hayrani'ye bağlı birçok Kureyş ve Kureyşözü isimli kaza ve köy vardı.
Kureyşanlılar Moğol istilasından sonra Anadolu'nun çeşitli bölgelerine dağıldıkları için sayıları azalmıştır. Sayın Kılıçdaroğlu'nun mensubu olduğu Kureyşan Ocağı'ndan Beydili ve Kızık Türkmen boyları kendi isimlerini yaşatmak için Karaman ili merkeze bağlı Beydili ve Kızık köylerine isimlerini vermişlerdir. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ataları Türkmenistan, Afganistan Türkistan'ı olarak bilinen ve Horasan yakınlarındaki Hayran bölgesinden Selçuklularla beraber dalgalar halinde Harran eyaletindeki Adıyaman beldesine, oradan Karaman eyaleti Konya Akşehir'e yerleştikten sonra bin iki yüz kırk üçte Akşehir'den, bin üç yüz otuz beşte Kayseri Sivas bölgesindeki Alaaddin Ertena Beyliği'nden ve bin dört yüz altmış altıda Karaman Beyliği'nden üç dalga halinde Tunceli'ye göçmüşlerdir. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ailesiyle birlikte Akşehir ve Karaman'da yaşayan Kureyşanlı Türkmen Seyitler, Moğol istilası sebebiyle bin iki yüz kırklardan itibaren Tunceli'ye göçmüşlerdir. Merhum Turgut Özal'ın özel kalem müdürü ve A K P eski milletvekili Fevzi İşbaşaran, Sayın Kılıçdaroğlu Gelirler Genel Müdürlüğü'nde görevliyken rahmetli Turgut Özal ile gece yarılarına kadar devlet bütçesi için çalışırlardı. Merhum Özal, Sayın Kılıçdaroğlu'nu ayakta karşılardı. Merhum Turgut Özal, Türkiye'de peygamber soyundan gelen birçok aile vardır. Ancak benim tanıdığım iki aileden biri Kılıçdaroğlu ailesidir diyor. Alemdar Yalçın'ın çalışmalarında Kemal Kılıçdaroğlu'nun ailesinin Kureyşan Ocağı'na mensup olduğu, Horasan Türkmenlerinden ve Ehl-i Beyt soyundan geldiği belirtilmektedir. Kureyşan cemaati Selçuklu ve Osmanlı döneminde büyük saygınlığı olan Kureyşan Ocağı'na mensuptur. C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ailesi ve ataları bu cemaate mensuptur. Sayın Kılıçdaroğlu'nun büyük dedesi Seyit Mahmut Hayrani, Akşehir'e yerleşerek kendi ismini taşıyan Seyit Mahmut Hayrani Vakfı'nı kurmuş. Bu vakıfta hizmet eden hocalar yıllarca talebelere Kur'an-ı Kerim öğretmiş. Vakıf yetim çocuklara bakmış, ihtiyaç sahibi yolculara yemek dağıtmış. Kısaca Anadolu'nun Türkleştirilmesi ve İslamlaştırılmasında büyük hizmetleri olmuştur. Son olarak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun büyük dedesi Hacı Kureyş Künyeli Şeyh Mahmut Kebir'in Ankara ikinci Noteri Veysel Koca tarafından onaylanan vasiyetiyle sözlerimi tamamlamak istiyorum. Önce sırrını sakla, olanı söyle. Hiç kimseye sebepsiz düşmanlık etme. Sözünde doğru ol. İlerisini düşünerek hareket et. Kimse hakkında gıybet etme ve kimse hakkında suizan etme. Fakirleri aşağı görme. Büyüklere saygı göster. Ölümü aklından çıkarma. Bilmediğin kimseyle dostluk kurma. Sana düşmanlık yapana çabuk inanma. Dedikodu yapan kişiden gerçeği bekleme. Alçak gönüllü ol. Senden kırılandan vefa bekleme.
Bir kimseyi hizmet yolunda denemeden doğruluğuna inanma. Geçici sıkıntılara sabret. Birçok kez gerçekleri söyleyen dostundan aşağılayıcı bir durum meydana geldi diye onu terk etme. Dost doğru ol. Ancak sen kendini değil, diğer insanları doğru bil. Geçici mal ve mülk edinemedim diye üzülme. Şansın güldü diye gururlanma. Dostların yiğidi düşmana karşı koyar. Dostu düşmandan ayırıp ona göre karşılık ver. Düşman ne kadar aşağılık ise ona kötü bakma. Gelecekte olabilecekleri düşünüp bu düşünceleri kendine dost etme. Sana başkasının gıybetini yapanı dost sanma. Sadık dostları bulunca da onları kaybetme. Yalancıdan uzak dur. Düşmandan ve alçaklardan ikram bekleme. Salihlerin duasını almaya gayret et. Devletini düşmandan koru. Alimin pişmanlığı ve cahilin kazancı olan musibetten uzak dur. İyilik bilmeyenlere iyilik yapma. Önce düşün, sonra söyle. Allah'ın emriyle onun üstünlüğüne sığınıp dua et. İşte size bir Akşehir'den Tunceli'ye Seyyid Kemal panoraması.